Herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın 25. şampiyonluk kutlaması var. Şimdi daha makyajım bitmedi. Rujum kaldı bir tek, onu süreceğim. Ama şu anlık kombinim böyle. Formamı yanıma alacağım. Çünkü toplu taşımayla gideceğiz oraya ve böyle bir tık insanlar tip tip bakarmış gibi geliyor. Sadece bu örgü şeyi taktım.
Kimse de tip tip bakmadı. Keşke kafanda kurmasan.
Yani o kadar da olsun, bence ona kimse tuhaf tuhaf bakmaz gibi geliyor. Atkı da aldım. Bir tane daha aldım. Onu da babama vereceğim. Babam geldiği zaman. Çok kalabalık burası. Hava çok soğuk. O yüzden kot ceket giymek zorunda kaldım.
Biliyorsunuz Dua Lipa ile anlaşılamayınca Türkiye'nin en ekonomik Dua Lipa'sı olarak ben geldim.
İlklerin ve teklerin takımı Galatasaray. Babalar sözünü tutar. Eyvallah.
Çağırırım, çağırırım daha da sensiz yatma.
Hadise ne alakalı?
Nerelere çeker hangi aşkane bu gönül kara düşünce zengin yolda isterse dönsün sonra. Bir türlü çıkmıyor. O yüzden sırılsıklam olduk. Hiçbir şey de göremiyoruz. Çok fena yağmur yağıyor. Çok kötü.
10 numara. Seni çok özleyeceğiz Ciro'nun babası. Seni çok özleyeceğiz Mertens.
Ağlıyorum şu an.
Mertens gidiyor, çok mutsuzum. Çok mutsuzum.
Viu, vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode.
Aşk ile yanarım kurbanım yoluna.
Seni, bunların hepsini kaydettim. Seni yargılanacaksın.
Hiçbir şey olmaz.
Çok ayıp. Gerçekten ayıp yani.
Bu bana iyi gün taraftarı.
Teşekkürler şampiyon. Arama. Arama. Teşekkürler.
Eve dönüyoruz. Bitti artık kutlama. Yani bitmedi de biz biraz erken kaçtık çünkü çok kalabalık.
Geliyorum geliyorum.
Eğlence bitti. Metro vesaire falan inanılmaz kalabalıktı. Doğal olarak çekemedim o tarafları. Çıkış vesaire falan berbattı yani. Herkes herkesin üstünde falan. Çok kötü. Üsküdar bomboş. Bugünlük videoyu burada kapatalım. Makyajım falan zaten berbat oldu. Saçlarım sırılsıklam. Eve gidip direkt bir duş alacağım. Bir ağrı kesici çünkü inanılmaz yorgunum. Sonra da uyuyacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere, öptüm.